Evet, bu müzikten ben de istiyorum diyecektim ama verdi arkadaşlar zaten. Rapçiler burada mı? Mikrofon şimdi ben de görüşeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi ayarlayın siz yani tam dibine kadar girmeyeyim de. Kurtarabildiği kadar açın. Siz rap ayarına bırakmışsınız onu. Bunu rap ayarından çıkarın siz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Estaizu billah ve bismillah. İnned dîne indellâhil İslam. Bu toplulukta, bu mekanda en güzel manayı ifade eden ayeti celile. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem İnnel mu'mine lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'dan ve şebbeke sallallahu teala aleyhi ve sellem esâba'ahu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Bizleri mümin ve Müslüman olarak yaratan, İslam nimetiyle, iman cevheriyle bizleri donatan, yüceler yücesi yaratıcımız, mabudumuz, ilahımız, Rabbimiz, Halik-i Zülcelal Hazreti Allah'a Celle Celaluhu sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Resulü, bizlerin Efendimiz, önderimiz, liderimiz, Fahri Kainat Efendimiz, iki cihan güneşimiz, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz, yarın ruzi mahşerde huzuru divanda, Livaül Hamd sancağı adı altında halkasına, dizinin dibine dahil olmayı ümid ettiğimiz, umut ettiğimiz pirimiz, Efendimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatü selam olsun. Rabbim mübarek Kur'an'ın mesajını doğru anlayanlardan, hayatına tatbik edenlerden, hayatına indirenlerden eylesin bizleri. Rabbim Resulü Zişan Efendimizin misyonunu ve vizyonunu hayatına tatbik edenlerden eylesin bizi. Resulü Zişan Efendimiz'i bir hakkın anlayanlardan, Kur'an'a uygun olan sünnetleri hayat şiarı edinenlerden eylesin bizleri inşallah. Uyanık Müslüman olmayı hem Kur'an'a hem de sünnete iftira edenlerden uzak olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah.
Evet, benim için en zor sohbetlerden bir tanesi olacak. Samimi söylüyorum. Çünkü samimiyetle söylüyorum. Asr-ı saadetten bu zamana, kıymetli gençler, çok basit bir iş yaptığınızı zannediyorsunuz, küçük bir şey yaptığınızı zannediyorsunuz ama asr-ı saadetten bu zamana, Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali'nin Cemel Savaşı'ndan bugüne inan o kadar samimi, o kadar temiz, o kadar ulvi, o kadar Müslümanların ihtiyacı olan, o kadar Müslümanların hasret duyduğu bir adım attınız ki hepinizi tek tek alnınızdan öpmek istiyorum Allah için. Şu birlik. Bugün 3-4 kişi olmanızı hiç kafaya takmayın. Hiç umursamayın. Sayımız azmış, çokmuş. Bulunduğunuz konjektüre göre sayınız çok. Sayınız milyonlar. Bulunduğunuz konjektür, bulunduğunuz ortama göre. Bakın İslam dünyasının en büyük çektiği sıkıntıyı bugün siz o genç ve dinamik beyninizle, o birlik ve beraberliğinizle aşmaya ilk adımı attınız. Rabbim sizleri muvaffak eylesin inşallah. Bugün dünyada Müslümanların kanı şu birlik oluşmadığı için akıyor. Yemin ediyorum bunun için akıyor. Siz bir adım attınız. Belki attığınız adımın ne olduğunun farkında değilsiniz. Belki nasıl bir adım attığınızın şuurunda da değilsiniz. Belki başka amaçlar, gayeler güdüyorsunuz. Hiç önemli değil. Ama attığınız adım inşallah şu topraklarda yeşerir. Onun dalı budağı benim ülkeme, bizim ülkemize, Türkiye'mize inşallah uzanır. Birbirini kırıyoruz. Birbirini kırıp buduyoruz biz Türkiye'de. Gidin Orta Doğu'da biz kırıp buduyoruz ya, onlar kesip doğruyorlar. Bunu İslam adına yapıyorlar. İşte bu birliği sağlayamadıkları için yapıyorlar. İslam'ın bu birliğinden uzak kaldıkları için bunu yapıyorlar. Onun için tekrardan Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim emeği geçen herkesten gani gani razı olsun. Akıbetimizi ve ahiretimizi hayır eylesin inşallah. Geldik rapçilere. Hocam dediler sen şimdi gidiyorsun oraya da hem diril ey Müslüman, ki o diril kelimesinde ufak bir sıkıntı var. Onu değişseydin çok güzel olurdu. Ama hiç mühim değil. O mukaddesatın içerisinde görünmez bir şey. Çünkü diriltmek kelimesi Allah'a mahsustur. Aklınızda bulunsun. Bunu konuşurken, muhabbet ederken de kullanmayın. Yani yaratmak, diriltmek gibi bu tür şeyler Rabbimize ait kelimelerdir. Rabbimizin sıfatlarına matuf olan kelimeleri günlük hayatımızda da kullanmamaya çalışalım. Kendi adımıza. Kendimizin bir özelliğiymiş gibi.
Dediler bana ki ya böyle bir platforma gidiyorsun. Ya zaten nereye gidersek hep eleştiriyorlar bizi. Oturacağız oturduğumuz yerde başka bir yere. Fransa'ya gittik diye şeye, kutlu doğuma. Kutlu doğum kutlanır mı işte bidattır bilmem ne falan dedim. Senin ne işin var ya? Dedim ya bir dur. Bir dur, bir gideyim. Adamlara niye kutlu doğum kutluyorsunuz diye anlatırız, onu anlatırız. Ne var bunda yani? Yok, oraya gitme. Buraya gel. Dini rap hocam, dini rap. Siz bilmiyorsunuz ama ben 15-20 gündür insanlara cevap veriyorum. Hocam ne işin var orada? Yazanlar, mesaj verenler falan. Hiç dinlemedim dini rap. İlk defa arkadaşlarla tanıştım, dinledim. Güzel. Var mı sıkıntı? Bir sıkıntı var mıydı? Gençler, bir sıkıntı var mıydı? Yok. İyi. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Fakat bir sıkıntı var. Onların yaptığı şey adına demiyorum bunu. Bir sıkıntı var. Ona dikkat çekeyim. Aslında bunun nezdinde genelde bir şeye dikkat çekeceğim. İslam dini bir duruşa... Arkadaşlar, İslam'ın kendi duruşu vardır. Kimseyi taklit etmez. Taklit kabul etmez. Aksine bir zümreye, bir kesime benzememek için olduğundan farklı bir duruma bürünür. Aleyhisselatü Vesselam'ın tavırlarına, hayatına baktığınız zaman bunu görürsünüz. Yahudiler saçlarını uzattılar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kısalttı. Bunu onlar da biliyor arkadaşlarımız. Ben genelde onlara değil, onlara takılıyorum nazır olsun diye genel bir şey anlatıyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam saçlarını uzatmıştır Yahudiler kısalttığı zaman. Onlar kısalttı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uzattı. O halde saç kısaltmak mı sünnettir, saç uzatmak mı sünnettir diye sorsam size? İkisi de sünnet değil. Konjektüre göre. Hangisi gerekiyorsa o sünnettir. Lazım olan neyse, zamanın şartlarına göre nasıl hareket edilmesi gerekiyorsa onu yapmaktır sünnet. Sünnet işte bu saçın uzanması, kısalması, santimi, boyu, boyutu falan değil artık bu saatten sonra. Nedir sünnet? Tavırdır sünnet. Tavır koymaktır sünnet. Maalesef samimi söylüyorum size. Biz Türkiye'de, ki bizler için söylüyorum, burada durum nedir tam bilmiyorum, müşahede etmedim. Müslümanlığımızdan utanıyoruz. Müslümanlığımızdan sıkılıyoruz. Müslüman mı? Yani işte böyle bir daireye, resmi yere falan girdiğimiz zaman selam vermekten utanıyoruz, sıkılıyoruz. Selamun aleyküm. Ya köylü müsün ya şimdi sen selam. Burada bak yemin ediyorum birkaç gün dünden bugüne kadar ve diğer gittiğim yerlerde Avrupa'da gördüğüm selam yayıyorsunuz aranızda. Bu konuda takdir ediyorum sizi gerçekten. Asla ve asla asimile olmayın. Asla ve asla bu kültüre, bu Avrupa'nın kültürüne kendinizi entegre dahi olsa etmeyin. Entegre. Az önce müşavirimiz entegre edin kendinizi dedi ama o entegre ettiğin zaman var ya, bir daha geri alamıyorsun kendini. Yerinizi, adımınızı, durumunuzu, konumunuzu bilin. Ona göre sizi siz olarak kabul etsinler. Siz dünyanın bir numaralı dininin mensubusunuz. İçinde bulunduğunuz devlet biz bu dini tanımıyoruz diyemez arkadaş. Dememesi lazım. En büyük hakarettir size. Entegre olursan sen de dinini tanımazsın.
Anladınız mı? Entegre olursanız, asimileyi geçtim, entegre olursanız, sistemin yanında durursanız, aman onlar el ele kol kola gezelim, hiçbir şey olmasın falan, iyi çocuk rolünde olalım derseniz, siz de dininizi tanımazsınız. Onlar dinimizi tanımıyorlar. Onlar bunu bilerek söylüyorlar. Bu dini arş-ı âlâ biliyor. Dünyanın dört bucağında her tarafta bu dini bilmeyen kalmamış elhamdülillah. Biliyor, işlerine gelmediği için bilmemezlikten geliyorlar. Ya biz Müslümanlar dinimizi biliyor muyuz? Ya biz Müslümanlar dinimizi biliyor muyuz arkadaşlar? En büyük sıkıntı. Şimdi bana dediler ki hocam konferansa çıkmadan önce, hocam şundan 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 bahset. Ya hocam he. Şimdi buraya gelen gençlik farklı farklı yerlerden gelen var, farklı zihniyetli olan var, ilk defa gelen var, rap için gelen var, rap için gelen var, dinden diyanetten zayıf olan var, dinden diyanetten iyi olanlar var, şöyle olanlar böyle. Bundan konuş, şundan konuş. Hangi birinden konuşayım şimdi? Ondan konuşsam bu gücenecek. Bundan anlatsam bu anlamayacak. Çok kozmopolit bir yapı var. Biz ne yapacağız? Kitabın ortasından konuşacağız. Çok sizi bunaltmayacağım. Yeri gelecek güleceğiz. Böyle cami formatında yapmamaya çalışacağım. İyi de hocam sarık cübbeyle niye çıktın? Artist misin? Kadınlar için çıktım. Alınmasınlar. Manikürünü, pedikürünü, rujunu, bilmem nesini, her şeyini her gittiği yere taşıyorlar da. Ben bir sarık cübbeyi mi taşımayacağım? Yani. Niye utanayım bundan? Niye sıkılayım bundan? Niye bana yük olsun ki bu? Kadınlarımız, kızlarımız, bacılarımız bir yerden bir yere giderken 48 tane aksesuarını, rengarenk her şeyini, baş tacından, başından, eşarbından ayağına kadar rengi rengine, tonu tonuna ayarlıyorlar, tutturuyorlar, aksesuarı nesi varsa hepsinde yanında bir çantayla. Hiç siz çantası sokakta bayan gördünüz mü? Gördünüz mü? Yok. Görürseniz emin olun o bayan değil. Bayan görünümlü. Yani. Alınmıyorsunuz değil mi? Yani bir tespitte bulunuyorum. Eleştirenler olduğu için söylüyorum. Yani hoca şov yapıyor. Evet, ben İslam'ın şovunu yapıyorum. Size de İslam'ın şovunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Utanmayın, sıkılmayın dininizden. İslam'ın şovunu yapın. Erkeğin İslam'ın şovunu yapmasının şekli şemali mübarek sakaldır, sünnettir. Farz değil. Farz değil. Ama öyle kavi bir sünnettir ki 10 kilometreden seni gördükleri zaman bu adam mücahittir, bu adam Müslümandır diyecekler. Öyle bir sakal bırakacaksın. Ya olmayanlar mücahit Müslüman değil demedik, dur da. Ya bir bitirelim ya. Peki bir yere bu konuları da alacaktık peki bagaja bir yere.
Bayanlar için işaret nedir? Bayanlar için bunun işareti tesettürleridir. Erkekler sakallarından ödün vermesinler, tarza kurban etmesinler. Çünkü Müslümanlığın alameti farikasıdır. Bayanlarımız, kızlarımız da ne olur örtüden feragat etmesinler, modaya kurban vermesinler. O da onların Müslümanlığının alameti farikasıdır. Başka Müslümanlığın belirtileri yok mu? Var. Ama göz önündeki, hani şov dedik ya, şov amaçlı olan, görsel, şov demek görsel demektir. Görsel olan, ön planda olan meziyetler, maharetler, şekiller, şemaller olduğu için bu ikisini örnek verdim. Bir bayan uzaktan başörtülü tesettürlü gördüğünüz zaman ne dersiniz? Müslümandır. Değil mi? Bir erkeğin normal şekilde bir sakal bıraktığı zaman, Müslümanların bıraktığı o güzel sakaldan, o top sakaldan, yan sakaldan, tip sakaldan filan bunlardan bahsetmiyorum. Sakallı gördün ne dersin? Ya Müslümandır bu adam. Yani ona delalet edersiniz, şahitlik edersiniz. Yemin ediyorum şu anda sokakta ölen birisinin Müslüman mı, gavur mu, Ermeni mi, Rum mu ne olduğunu, hangi dine mensup olduğunu çözemiyorsun, bulamıyorsun. Az önce dedi ya, yaktılar, kavanoza koydular, gömdüler. Hepimizi yarın öyle yapacaklar zaten. Belli belirsiz yerlerde ölürseniz kavanoza gireceksiniz, yakılıp külleriniz. Dikkat edin, caminin etrafında 2-3 Müslümanın yanında ölmeye çalışın. Halimiz ahvalimiz bu olmuş. Ben Türkiye'den söylüyorum. Yemin ediyorum siz onlardan bir adım daha öndesiniz. Türkiye'deki Müslümanlardan bir adım daha öndesiniz. Şuur açısından, bilinç açısından. Neden biliyor musunuz? Gurbet eldesiniz, tutunacak hiçbir dalınız yok. Birbirine tutunmuşsunuz. Milliyetçilik adına tutundunuz birbirinizle. Hemşericilik adına tutundunuz birbirinizle. Kavmiyetçilik adına tutundunuz birbirinizle. Onun bile faydasını görüyorsunuz. İslam yasak etmesine rağmen. Niye? Çünkü gurbet eldesiniz, gavur diyardasınız, başka çareniz yok. Mecbur birbirine iyi geçiniyorsunuz. Elde avuçtaki bu. Gümüşhaneli bir tane komşum var. Başka yok. Keşke Kayserili olsaydı ama yok. Ne yapsan? Çünkü Gümüşhaneli iyi geçiniyorsun. Öyle mi? Öyle. Yani bu birliği milliyetçilik adına da olsa sağlamışsınız. Ne kadar güzel. Ve faydasını görüyor musunuz? Görüyorsunuz. İmreniyorum size. Türkiye'de öyle bir şey yok ha. Yok öyle bir şey. Türkiye'de Türk insanını bir arada tutan tek bir nokta var. Milli takım. Milli takım. O da gol atarsa. Gol yersek gene kafa göz giriyoruz birbirine. Hep kavga, hep kavga, hep kavga. Hep. İlla kavga etmek için bir sürü bahanemiz var arkadaşlar. Bir sürü. Onun için sizin şu meclis çok önemli, çok. Ben şunu o kadar takdir ettim ki, hasretiyle, özlemiyle yandım şu Müslümanların, farklı cemaatlerden, farklı cemiyetlerden Müslümanların bir araya gelip de bir platformda İslam çatısı adı altında İslam üst kimliğiyle buluşmaları, birleşmeleri için ömrümü verdim, ömrümü kürsülerde bunu anlatıyorum. Anlattıkça bana bir kulp buluyorlar. Bunu söyledikçe birisi bir tarafa çekiyor. Ya yapmayın bunu, bir tarafa çekmeyin ya. Huve semmâhum müslimun Allahu Teala demiş. Hayat şiarınız bu olsun.
Allah-u Teala bizi Müslümanlar olarak nitelendirmiş. Bitti. Elhamdülillah. Müslüman mıyız? Müslümanız. Bu kadar. Daha bunun ötesinde bir ayrımcılığa gitmenin hiçbir anlamı yok. Var. Hocam şimdi bak biz bu nerede kapandı proje? O şey Basel miydi? Basel Müslüman ne komisyonu isim?
Basler Müslim Komisyonu.
Basel Müslim Komisyonu. Biz bu derneği kurmakla hocam bak yaptık da buraya sizi çağırdık, siz geldiniz bu şeyi ayarladık. Yani bu derneği kurmasaydık bugün burada olacak mıydık diyebilirsiniz. Ama siz bu kurduğunuz kuruluşu ve oluşumu bize hizmet etsin diye kurdunuz değil mi? Allah yolunuzu açık etsin. Ama eğer bu kuruluş bize hizmet etmez de artık biz bu kuruluşun hizmetkarı olursak, kölesi olursak bu kuruluşu da yoldan çıkartmış oluruz. Tarikatları, cemaatleri yoldan çıkarttığımız gibi. Tarikatlar ve cemaatler bize hizmet etsin diye oluşturulan oluşumlar, kuruluşlarken biz tarikatları, cemaatleri, cemiyetleri, dernekleri, din adına olan ne kadar ayrışmamız varsa biz onları üst kimliğimiz yaptık. Onların kulu kölesi olduk. Şunu unutmayın. Bu ve benzeri bütün kuruluşlar İslam'a hizmet için vardır. İslam'a hizmet ettikleri sürece baş tacıdır bunlar. Tarikatta, cemiyette, dernekte, cemaatte ne varsa. Ama tam tersi olur da eğer onların esiri olur ve onlara hizmet edersek biz cemaatimize hizmet edeceğiz. Bizim cemaatimizin mensubu çok acayip Müslüman, öbür cemaatinin mensubu yan sanayi Müslüman dediğimiz noktada bu birliği asla ve asla sağlayamayız. Allah-u Teala bizden bir olmayı, Müslüman üst kimliğinde buluşabilmeyi bizden istiyor. Rabbim bunu da bize nasip eder inşallah. İnşallah. Özlemimiz bu. Ve bunu sağlayamadığımız için büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu sağlayamadığımız için daha biz din anlatmaya başlayamadık. Dinimizi anlatmaya başlayamadık. Kimlik mücadelesi içerisindeyiz. Boğuşuyoruz. Bayburt mu daha iyi? Antep mi daha iyi? Ankara mı daha iyi? Şu mu daha iyi? Kavgasındayız. Senin cemaatin benim cemaatimi döver. Benim şeyhim senin şeyhinden bir adım daha yüksekte uçuyor. Senin şeyhin benim şeyhimden işte denizde iki fersah alttan gizli gizli gidiyor. Senin şeyhin benim şeyhim. Hep bunların peşindeyiz. İnsanları yücelttik. Bize hizmet etmesi gereken kurumları yücelttik. Biz onların ağırlığı içerisinde kendimizi kaybettik. Kaybetmekle kalmadık. Aynen holiganlar gibi, holiganlar gibi. Adam gibi taraf tutmadık. Holiganlar gibi teröre başvurduk. Adına terör demedik ama çünkü dindardık, Müslümandık biz. Öyle ya, sıkıştığımız noktada Müslümandık. Onun için adına terör demedik, adına cihat dedik, Müslüman kardeşimizi öldürdük. Neden biliyor musunuz? Bizim tarikattan değildi. Bizim tarikattan olmayan kafir, fasık damgasını çok rahat birbirine vurduk.
Biz Müslümandık. Yani daha açık söyleyeyim ve bu konuyu kapatayım hemen. Bizim aramızda Müslüman olarak kendini ifade eden, Müslüman olarak kendini ifade eden bizim aramızda dağ gibi imanı görmedik, çakıl taşı kadar tefrikayı dağ kadar büyüttük. Müslümanların gönüllerindeki dağ gibi imanı, Allah inancını, Resulullah itikadını, Kabe'sini, kıblesini, Kur'an'ını görmedik ama şu kadarcık bir tefrikayı, fıkhi bir meseledeki tefrikayı, imani mevzu olmayan bir tefrikayı Everest dağı kadar büyüttük, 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 büyüttük. En son o dağ o kadar büyüdü ki arkadaki Müslüman kardeşimizi görmez oldu. Kusurları gördüğümüz için arkadaki Müslüman kardeşimizi görmedik, yok ettik, uzaklaştırdık. Onu birisi dövdüğü zaman da hiç umurumuza olmadı.